Biz cemevleri Alevilerin ibadethanesi diyorsak bunların da yapması gereken bunları kabul edin diyoruz. AKP cemevlerimize kayyum atayamaz diyoruz.
Eşit yurttaşlık istiyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz.
Biz tarih sürecinde çok fetvalar gördük. Özellikle Sayın Erdoğan tarafından cemevlerimize 12 kişilik bir kayyum atanmak isteniyor. Biz diyoruz ki bu ülkede biz eşit yurttaş olmak istiyoruz. Eşit yurttaşlık için bundan sonra ne gerekiyorsa her alanda, her yerde mücadelemizi gür bir şekilde yapacağız. Alevilik inancı bir topluluğun alışkanlığı olarak nitelendirildi. Kültür ve Turizm Bakanları görevler arasına eklendi. Cemevlerimiz inanç merkezi sayılmadan yönetimsel ihtiyaçları Kültür ve Turizm Bakanlığı karşılanmasına karar verildi. Biz bunu kabul görmüyoruz. Cemevlerimiz inanç merkezleri devlet eliyle kurumlaştırılmasına, başkanların atanması Cumhurbaşkanı'nın görevlerine eklendi. Alevi kurumlarından inansal hizmetleri verecek dedeler ise sözleşmesi devlet memuru olarak atanmak istiyor. Biz buna hayır diyoruz.
Aleviler vardır, Alevilik haktır. Aleviler vardır, Alevilik haktır. Aleviler vardır, Alevilik haktır.
Aleviler Ömer'in, Osman'ın, Ebu Bekir'in şeriatına biat etmedikleri için onları kafir, ehli fesat, dinsizlikle suçlayıp Sünni toplumu Alevilere düşman ettiler. Kapılarımızın işaretlenmesi, çocuklarımızın okullarda din dersine zorlanması, Alevi köylerine cami yapılması bu düşmanlığın devamıdır. Alevi toplumu kamusal alanda yok saymak için sosyal yaşamlarını batıl, geçersiz saymış, miras haklarını bile gasp etmişlerdir.
AKP elini inancımdan
Torba yasa değil, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi değil, eşit yurttaşlık istiyoruz. Siyasi iktidar AKP hükümetinin Aleviler üzerinde yürüttüğü asimilasyon politikaları hız kesmeden devam ediliyor. Cumhuriyet'in birinci yüzyılında eşit yurttaş olarak görülmeyen Aleviler ikinci yüzyılda tamamen köklerinden koparılarak inançları yok edilmek isteniyor. Alevi toplumun sorunlarını gerçekten çözmek istiyorsanız Alevi toplumun temsilcilerini mutlaka dinlemelisiniz dedik. Alevisiz bir Alevi açılımı yapmayın dedik. Bu kanun ile ibadetimiz olan cem ve ibadethanelerimiz olan cemevlerimiz bir sorun olarak görülmektedir. Sorundan yana değiliz, çözümden yanayız dedik. Alevilik torbaya sığmaz dedik.
Direne, direne kazanacağız.
Bunları söylediğimiz gece Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinden kuruldu. AKP'nin bu yasa tasarısı, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi Alevi inancı, kimliğini zinhar inkar etmek, tanımamakla birlikte üstüne üstlük kendi zihniyetine göre bir Alevilik tanımı yapmaktadır. Bu yasa ile Aleviliği Sünni geleneğin altında kültürel bir öge olarak göstermektedir. İnancımıza, kimliğimize hakaret etmektedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları, Alevi halkın talepleri onlarca yıldır ortada dururken bu yasa tasarısıyla, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle AKP hükümeti çözümü betonda, demirde görmektedir. Yıllardır dile getirdiğimiz, buradan sizin huzurunuzda bir kez daha haykırıyoruz.